Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Pandora Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahibi, Umut ve YK'lar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi bana sunucunun konseptini, medium, hard mı, sesi bunlardan bahsedin. Ben de arabaları göstereyim o sırada.
Kısaca şöyle bahsedebilirim. Sunucumuz aslında Pandora Roleplay topluluğu olarak 1,5 sene önce kuruldu. Farklı platformlarda RP yaptık. Ondan sonra MTA'ya gelme kararı aldık.
Anladım abi.
Sunucumuz San Andreas'ta geçiyor. Los Santos konsepti. Hard Roleplay. 90'larda geçiyor. Araçlar genel olarak o zaman araçlarına göre ayarlanmış durumda. Sistemler o zamana göre ayarlanmış durumda. Global. Ekonomisi de medium plus. Yani roleplay yapan oyuncuyu ekonomiye saplamak yerine ekonomi yükünü birazcık üzerinden alarak, yani çok fazla değil, oyuncuyu da sıkmayacak şekilde bir ayarlama düzenleme yaptık ve Medium Plus dedik adına. Genel olarak zaten ben 20 seneyi aşkındır yani sunucularda yöneticilik yaparken hep bu konsepti kullandım. Bu şekilde bir şey.
E, Okey abi. Şimdi gençler biz sistemlere geçelim bakalım neler varmış.
Şöyle ufak gösterirsek burada görünen bütün araçlar donate araç değildir. Onu söyleyelim. Şurada gördüğümüz
Hangileri mesela donate, hangileri değil?
bu Nissan Skyline kaçış aracı. 90'ların zaten çok ünlü araçlarından biridir.
Evet.
O modelden zaten alındı. Skin modu ve bu donate araç.
Okey abi.
Şurada karşıda aynı şekilde o dönem rakip olarak çıkan aracı. Benim 90'lardan ben de çok iyi hatırlıyorum bunu. Mitsubishi Evolution, yani halk arasında Evo. Bu da kaçış aracıdır. Bu IC parayla alınıyor. Yani bu araç Mitsubishi Evolution çıktığı dönemde de handling'i kötü bir araçtı. Yani manevraları kötü bir araçtı. Skyline ise manevraları çok daha oturaklı bir araçtır. İkisi de hızlıdır. Ama bunun manevraları bir tık daha yavaşken ötekinin manevraları bir tık daha bunun hızlı ve savurganken ötekinin daha oturaklıdır. Yani farkları bu genel olarak.
Peki bu da donate mi?
Bu yok, IC parayla galeriden alabilecekler arkadaşlar. Yani bizim kurmak istediğimiz sistemde şöyle, parası olmayan oyuncunun da parası olana bir tık daha eşit olabileceği sistemler kurmaya çalışıyoruz. Öyle dengelemeye çalışıyoruz. Aynı şekilde MC motor çeteleri için senin üzerindeki skin gibi bir sürü skinimiz var. Burada sağ taraftaki 2006 Harley Davidson Deluxe yazan, 2006 değil tabii bu ismi. Siyah olan IC parayla alınıyor. Soldaki kırmızı olan, kuru kafalı olan donate olarak alınıyor.
Anladım abi. Bunun da zaten
Onun dışındası donate zaten buradaki araçların. Yani Ferrari'si, şuradaki Buick, içi zebra desenli olan tam bir gangster arabası, gang arabası.
aynen.
Şuradaki limuzin de Baron, mafyalar için bir donate araç. İçinde bir TP yaparsan, first person yaparsan içindeki detaylarda işte 90'lar detayı var zaten. Televizyonu falan da var. Arkadan Yani önden arkadan.
Bakalım abi. Arkayı da görebiliyoruz <laughs> önden bakınca.
Tamam.
Gayet hani biz 90'ları bu bilinçle görmesek de filmlerden, dizilerden bildiğimiz kadarıyla bayağı da benziyor diyebilirim.
Silah sistemimize gelirsek silah baronumuz var.
Okey.
Bu baron roleplay'i destekleyecek şekilde kişiden seçildi. Bu baronda şöyle silah dağıtımına çıkacak silahlar sadece donate değil, aynı zamanda rolü iyi oyunculara baron silah satışı gerçekleştirecek. Mermiyi de baron belli zamanlarda mermi sevkiyatı yapacak. Yani DM'i engellemek için böyle bir sistem geliştirdik. Onun harici benim şu an daha fazla tanıtacağım sistem yok. Akın devam etsin bundan sonrasında.
Tabii.
Genel olarak gang rollerine biraz daha önem veriyoruz. Bazı sistemlerimiz var kendi çapımızda. Mesela çok kısa bir örnek olarak sizi bir yere çekeceğim. Biraz daha Las Colinas, daha doğrusu Vagos'tan gireyim. Vagos GTA San Andreas'ın temel çetelerinden birisidir. San Andreas'ın orijinal hikayesinde de var. Las Colinas olarak bilinir kendi bölgeleri. Mesela ID 5'e gold atabilirsin mesela dayı. Bu birlikler şartlı birlik olarak adlandırıyoruz.
Ha.
Bu birlikler ekiplere de veriliyor. Daha doğrusu rolü iyi olan kişilere veriliyor. Hazır birlik yardımı işte mekanları var, arabaları var, silahları falan. Daha çok Brav rollerine önem verildiği için silahları birlik yardımından mekan yaparak vermiyoruz. Onu da barında alıyorlar. Genel olarak biraz daha sopa bıçak ağırlıklı gidiyoruz. Onun dışında ne gibi sistemlerimiz var? Mesela çetelerin kendi gasplarını gerçekleştirebilmesi için San Andreas'ın temel hikayesinde geçen bölgelerinde bir tek gasp yapabiliyorlar. Şöyle Vagos Las Colinas'ta ele geçirmiş bir vaziyette. Vagos Las Colinas dışında hiçbir yerde sivil gaspı gerçekleştiremez. Aynı şekilde Grove Street, Kanton bölgesinde. Böyle bir sistem var.
Yani tamamen şey uyarladınız değil mi? Ana hikaye temeline göre uyarladınız sunucuyu.
Evet, ana hikaye. Mesela Grove Street gidip de uyuşturucu çekemez yani.
Anladım abi. Gayet güzel olmuş.
Bunlar sürekli denetimimiz içinde.
Ve böyle kendilerine ait skinleri var onların.
Evet, kendilerine ait skinleri de var her çetenin.
Çeteye göre yani bunlar.
Evet, çeteye göre dağıtılmış skinlerimiz var. Bunları bu arada skinlerimiz tamamen ücretsiz. Binco'ya gidip rahatlıkla alabiliyorlar.
Hepsi Pinko'da herkese açık bir şekilde.
Güzel abi. Gayet hoş olmuş.
Slash gaspet komutuyla gasp rolleri gerçekleşiyor genellikle. Gasp ettiğimiz kişi en az 2 level, gasp eden kişi en az 5 level olmak şartıyla. Onun dışında neyden bahsedebiliriz? Çok sıkı bir PD yönetimimiz var. İllegale nefes aldırmayan, öyle diyebilirim. Senin kaldırıma park ettiğin aracı bile çekip ceza yazar. PD'de çok sıkı bir yönetim var. Çeşitli map'ler var etrafta. Mesela İGS'nin yanında Starbucks var. Bu biraz daha sosyal rollere önem verdik.
Şöyle gidelim oraya.
Onun dışında
Aynen Starbucks'ı da gördünüz gençler. Sosyal rollerinizi yaparsınız.
bu birçok sunucuda vardır bunlar.
Ya tabii tabii hani çok sunucuda var artık.
Şimdi burası normal şartlarda bir donate mekan.
Biraz daha mafya temalı. Burası donate aslında sadece donate değil. Biz burada eventler düzenliyoruz çeşitli çeşitli. İki tane mafya veya üç tane mafya seçiliyor mafya factionların arasından. Tabii rolü iyi olan kişiler seçiliyor özellikle. Burası için savaşıyorlar işte belli bir yerde. Kazanan kişi, kazanan faction, ayakta kalan son faction ferdi bu donate mekana bir hafta boyunca sahip oluyor. Aynı şekilde çeteler için de aynı sistem geçerli. Çetelere kendi hudumuzu yapıyoruz. Aynı şekilde bu hud için savaşıyorlar. Öyle bir event düzenliyoruz.
Güzel bir nevi taco var gibi güzel bir konsept yapılmış.
Hani sen bir donate bir şey elde etmek için illa donate yatırmana gerek yok. Yani kısa bir süreliğine dahi olsa o donate itemi elde ediyorsun yani. Klasik bir kenevir sistemimiz var. Boşluklu bir şekilde slash kenevir eklediğimiz zaman altımızda saksı oluşturuluyor. Saksıyı 10 kere topladığımızda ortalama bize
Ne kadar kazanıyoruz?
300.
topladığına göre değişiyor. Tanesi 300 müydü?
Ha, tanesi
Yok.
300, 300.
300 yani değil mi?
Evet.
Topladığına göre değişiyor. Maksimum 10 tane toplayabiliyorsun. Topladığın sayıya göre değişiyor verdiği parası.
Anladım. Yani fiyatın birim tanesi 300. Bunu artık hani arabamı getirirsiniz. O size kalmış. Bu şekilde de buradan para kazanabilirsiniz.
Aynen öyle. Sahil kenarında tam balıkçılığın yan kısmında tam balıkçılık gibi bir meslek. Yani midye toplama var. Legal mesleklerden yeni başlayanlar için tavsiye edilir. Yeni başlayan kişiler genel olarak çoğu sunucuda balıkçılığa yöneliyor millet veya kasap mesleğine yöneliyorlar.
Aynen öyle.
Biz ek bir meslek olarak da toplam midye sistemine getirdik.
Bunu da tanesini kaça satıyoruz?
Tanesini tam karşıda satılıyor.
Ha, şurada değil mi? Bu da 30 TL verdi bize gençler. Bunun da bilgisini geçelim.
30 lira veriyor. Topladığın sayıya göre değişiyor tabii ki.
Aynen öyle.
Onun dışında her sunucuda olduğu gibi kasap mesleği var. Oraya daha çok üstüne düşmeye gerek yok o mesleğin.
Aynen, bahsetsek de yeterli. Hani oradan yerinde tahmin ettiniz, şu an gözünüzde canlandı.
Aynen. Gittiğiniz birçok sunucuda vardır zaten yani artık bütün paketlerde.
Aynen öyle. Şimdi arabamızı aldık. İhalenin arkasında şöyle bir checkpoint var hemen önümüzde. Buraya geldik. Bak hiçbir şey yapmıyorsunuz gençler. Şu an NPC geldi. Aracını açık arttırmaya koymak için fiyat belirlemen lazım diyor. Bir fiyat belirleyeceksiniz. Ben buna random 20.000 çekeyim. Tamam mı? Açıklamaya da hatasız ne yazalım? Hatasız yazalım. Onayla diyelim. Şu an okey, onayladık. Kapatıyoruz bunu.
Araba buraya en ön rafa düştü.
Aynen öyle.
Araç buraya düştü.
Bak ne diyor? Hatasız diyor. Teklif vermek için H tuşuna basın. Bunu içine binip mi yapıyoruz? Ya da başkası mı yapıyor?
Yok.
Burada başka bir user geldiği zaman
Orada başka bir user geldiği zaman
Ha.
mesela 20 bin, ben buraya 15 bin lira teklif veriyorum mesela.
mesela ben kendime bir tane çıkartayım. Göstereyim.
Aa bak bana şu an 15K teklifte bulunmuşsun bunu.
Da,
Ben bunu gelip diyorum böyle böyle olur olmaz kendi aramızda rolümüzü yapıyoruz.
Yani aynen bunun başında oluyor. Bu hemen İGS'nin karşısında.
Yani herkesin görebileceği, ulaşabileceği bir noktada. Zaten araçlar orada olduğu zaman rahatlıkla kişiler de gelip ikinci el sistemine bakabilirler. Böyle biraz daha hani roleplay'e gerçekçilik katacak bir sistem bu.
Aynen öyle. Kendiniz buradan gelip ihalenizi yapabilirsiniz.
Hoş bir sistem. Bu sistemlerimiz genel olarak bu. Skinlerimizi bir ufak istersen gösterebilirim vaktin varsa.
Tabii tabii. Şöyle videoyu bitirmeden şunu da gösterelim. Slash HUD menü yazdığınız zaman karşınıza şu şekilde HUD'lar gelebiliyor. Hangisini kullanmak isterseniz ona tıklıyorsunuz abi. Bunu ayarlayabiliyorsunuz bir de, bak şu olay çok iyiymiş. Bunu ben şöyle Tupac Reis'i yapacağım. Bunu kullanabiliyorsunuz abi. Bu da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bunu da size göstermiş olayım. Kadın oyuncularımız için de HD modlu güzel skinler var. Bunlar bu arada donate değil, değil mi?
Hayır, hepsi ücretsiz. Binco'dan 100 dolar karşılığı alınabilir.
100 dolar abi. Güzel. Gayet hoş. MC rolü yapacak arkadaşlar için bayağı var diyecektim.
Motorcular için var.
<laughs> Sen söyledin.
Evet.
Gayet güzel.
Yani FiveM'deki o görsel kaliteyi MTA'ya taşımak istiyoruz. Malum Türkiye'de oyuncuların durumu belli. Kullandıkları bilgisayarlar belli. Yani elimizden geldiğince bunlar FPS düşürmez. Tek tek FPS optimizasyonları yapıldı.
Tabii.
Denendi.
Yani şu an videoda olmama rağmen zaten 80-70 aralığında FPS alıyorum, onu da söyleyeyim. Zaten sağ altta kendiniz görebiliyorsunuz. Skinler güzel, hani kimisinin sakalın kesimi farklı, kimisi 5M'si, kimisi role özel. Hani
İlk girişte biraz fazla dosya indirecek ama arkadaşlar bizi affetsin, 175 tane skin var. Yani insanlar birbirine benzemesin diye fazla fazla skin koyduk. İstedikleri gibi rahat rahat seçebilirler o dosyayı indirdikler.
aynen öyle. Skinleri ben beğendim şahsen. Bayağı güzel. Hatta çocuk rolü bile yapabilirmişiz yani, öyle söyleyeyim. Güzel güzel skinler mevcut. Hala da devam ediyor şu an. Maşallah.
175'e kadar gider bu. Bu sabaha kadar devam ederiz baya baya bak.
<laughs> Aynen.
Çok hususi çalıştık, seçtik. Herhalde bu kadar da
Ama genel olarak şöyle gördüğünüzde bol bol skin göreceksiniz. Biz size yine de böyle göstermiş olalım.
olabilir.
Onun dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Yok, başka da bir şey yok.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim. Gençler, skinleri, sistemleri, sunucuyu gördünüz. Tadında hoş öz anlatımla size gösterdik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hepinizi seviyorum. Sunucunun bilgileri açıklama kısmında mevcut. Görüşmek üzere. Bay bay.